Canlar, dostlar, MMA severler, herkese kucak dolusu sevgiler. Acayip bir kartı geride bıraktık. UFC 311 muazzam geçti. Kanala abone olmayı unutmayalım. Beğenileri eksik etmeyelim. Yorumlarda lütfen buluşalım. Bakalım siz neler düşünüyorsunuz. Ben acayip eğlendim arkadaşlarımla da birlikte izlediğim için. Büyük keyif aldım. Kartı değerlendirmeye başlamadan önce şöyle küçük bir recap yapalım. Biliyorsunuz sürekli video çekemiyorum yani. Biraz ara vermiş gibi oldum. Yani bunun sebebi tahmin edebileceğiniz üzere böyle bir excuse belirtiyor gibi oldum ama yapacak bir şey de yok maalesef. Yani çalıştığım bir işim var hali hazırda. Yoğun çalışıyoruz. Bir de üstüne yoğun bir antrenman temposu içindeyim. Yani iş, antrenman ve hani dövüş izlemekle geçiyor arkadaşlar biraz hayatım. O yüzden hani vakit ayırma konusunda sorunlar yaşayabiliyoruz. Ben de isterim daha iyi editler olsun, daha çok video çekeyim ama hayat şartları da biraz buna itti ama güzel haberlerim olacak diye düşünüyorum. Yani hayatımda kesin bir değişiklikler olacak. İyi mi kötü mü bakacağız ama takipte kalın, beklemede kalın. Çok güzel haberlerle gelmek istiyorum karşınıza. Diyerekten direkt 311'e geçiyorum. Yani ben bu karta 9 veriyorum 10 üzerinden. Hakkıydı. O bir puanı da Kevin Holland'ın performansını beğenmediğim için kırdım bu arada. Salon muhteşemdi. Yani bu salonda mümkünse daha çok etkinlik yapılsın. Hani çünkü ışıklandırması olsun, hani duman atmaları falan olsun kafese girerken etraftaki aynı şekilde hani o elips şeklinde bir ekranlar vardı. Onlar da çok keyifliydi izlemesi. Hani animasyonları görmek falan. Bu işin hani görsel kısmı gayet başarılıydı. Yani maçların kalitesiyle doğru orantılı bir salon vardı. Biraz sürprizlerle dolu bir kart oldu. Biz Arman vs İslam beklerken İslam vs Moicano'ya döndük. Bir saat içinde herhalde, yanlış hatırlamıyorsam. Ben de araba kullanıyordum. Hiç bakamadım yani. Telefon elime aldığımda <laughs> Moicano'yu gördüm karşısında İslam'ın. Ki İslam bence bu maçta Arman'la karşılaşıyor olsaydı zorlanabilir miydi? Ben İslam'ın yeneceğini düşünüyordum Arman'ı. Yani TKO ile bitirir, yerde ground and pound'la vuruşlarla gibi bir fikrim vardı aslında ama bence o maç hayatımızın bir yerinde mutlaka tekrar yapılacak ama Dana White direkt Arman'ın kemer maçına çıkmayacağını söyledi. Şu anda hani Arman için bunu söylemek biraz erken ama tekrarlamakta da fayda var. Bence o maç bir şekilde gerçekleşecek yani. O rövanş yapılacak.
Yani Arman'a ne oldu bu arada? Hani çok da detaylı bir şey söyleyemiyorum. Söyleyebilen var mı onu da bilmiyorum. Çünkü Arman'ın bir sırt sakatlığı, ciddi bir problem yaşadığı söylendi. Onun dışında hiçbir açıklama gelmedi. Basında falan da yer almıyor. O yüzden hani sizin bir bilginiz varsa yorumlarda lütfen belirtin. Beni de diğer arkadaşları da bilgilendirmiş olursunuz. Şunu da söyleyeyim, hani direkt ana maçtan başlayarak değerlendirelim kartı. İslam'la Moicano'yu kafesin içinde aynı anda görmek çok tuhaf hissettirdi. Yani hani ne alaka oldum böyle izlerken. Fakat bu maça şöyle yaklaşmak lazım biraz da. Bu oyunda seviyeler var. Her sporda olduğu gibi. Hani bunu da İslam çok net gösterdi diye düşünüyorum bu maçta. Çünkü hani baktığınız zaman Moicano'yu ne kadar beğensek de işte en son Benoit Saint-Denis maçında yaptıkları falan Paris'in ortasında, biliyorsunuz oradaydık. Ufaktan rezil etmişti yani Benoit Saint-Denis'i ama işte bu oyunda seviyeler var arkadaşlar gerçekten ve İslam bu seviyenin hani en üstünde artık. Officially confirmed by Dana White aynı zamanda. Artık o da Jon Jones demiyor, o da İslam diyor. Hakkını vermesi lazımdı artık bu adamın. Ya bu oyunda bu seviyeler olduğu için kolay gösterdi. Hani rakip tanımadı. Nasıl isimlendirirseniz isimlendirin bu durumu ama gerçekte bu şekildeydi. Helal olsun diyorum İslam'a. Ki Moicano'yu da tebrik etmek lazım. Bir gün kala İslam gibi bir canavarı deyim yerindeyse kabul etmek de kolay değil. Ama Moicano'nun hayatında da muhtemelen hani şey değişti artık. Ben bundan 3-4 sene önceki maçını hatırlıyorum. Post Octagon interview'da hani röportajda hani faturalarımı ödeyemiyorum falan diyen bir adamdı. Bunun üstüne iyi bir para kazanmıştır zaten bu etkinliğin. İyi de yatırımlar yapıyor, görüyoruz sosyal medyada. Helal olsun diyelim. Yani istediği parayı aldı bir şekilde. Alan memnun, veren memnun, kemeri koruyan memnun bir şekilde. Yani Arman olsa tabii ki isterdi diye düşünüyorum İslam ama günün sonunda bu etkinlik bu şekilde gerçekleşti. Ufaktan bir knockdown olduğu sırada İslam'ın o düştüğü anda bir heyecanlanmışsınızdır siz de benim gibi. Lan acaba mı diye düşündük ama İslam tak diye bütün soru işaretlerini hani yok etti. Yine Dustin'e yaptığı gibi. Ve hani çok sıkı bağladı. Dikkat ettiyseniz Moicano teplerken Allah aşkına beni kurtarın gibi bir teplemede bulundu. Hani ona dikkat etmenizi, tekrar izlemenizi tavsiye ederim. Herifin canını çıkartıyordu yani boğarken. O da İslam'ın ne kadar kuvvetli olduğunu görüyoruz ki hani bir ciddi fizik farkı da vardı. Moicano 1.80 boyunda lightweight için uzun diyebileceğimiz, en azından kısa değil diyebileceğimiz bir adam. Ona rağmen ciddi bir fizik farkı gözüktü yani. İslam daha iyi duruyordu kafeste, daha iri duruyordu diyeyim hatta.
Yani İslam'ın bisepsine falan çok takıldık biz mesela izlerken. Herif iri ve güçlü yani. Hani sadece görsel bir irilik değil, aynı zamanda da güçlü de. Diyerek bu maçı bir kenara koymak istiyorum. Çünkü hani beklenen oldu. Bir sürprizle karşılaşmadık. Arman'ın gelmemesini dışarıda bırakarak söylüyorum bunu. İkisini de 3 <laughs> evetle uğurluyoruz. Hani İslam'a da teşekkür etmek lazım bir yandan. Hani kartı kurtarmak adına işte kabul etti. Herkes yapmayabilirdi. Jon Jones'un zamanında yapmadıkları falan oldu. Biliyorsunuz siz de zaten. Yorumlara da yazarsınız yine bu konuda ne düşündüğünüzü. Oturur tartışırız ama gecenin bombası Merab oldu. Yani direkt onu atlamak istiyorum. Çünkü hani Arman'la karşılaşmadığı için İslam bir yandan da sönük kaldı performansı. Hani çok konuşulacak bir şey yokmuş gibi duruyor. Ama Merab'ın soyadı Nurmagomedov olan birini bu şekilde domine etmesi öyle ya da böyle bence büyük yankı uyandıracaktır. Yani direkt şunu söylemek lazım. Bence Merab'ın kardiyosu ben eşi benzerini daha önce görmedim. Bilmiyorum siz gördünüz mü? Yani bir 5 round daha olsa sanki gidecekmiş gibi bir enerjisi vardı ki Umar'ın round aralarında köşeye her geldiğinde, her round arasında biraz daha böyle çökmüş bitmiş şekilde geliyordu. Ama Merab hani sanki hiçbir şey olmamış, hiç yorulmamış gibi bir havası vardı. Yani basın <laughs> toplantısında da maçtan bir saat sonra hani geldiğinde elinde hala eldiven falan vardı. Hani bıraksak dövüşecek gibi. Adam yani ciğer, sırf ciğer gibi bir şey. İşin teknik taraflarına da gireriz yine hakkında ama şunları da söylemek lazım yani. Bu maça Umar yine favori çıktı. Her Dağıstanlı soyadı Nurmagomedov olan gibi. Ama benim bu arada aklımda şüpheler vardı. Bir yandan da Merab'ın kaybedeceğini ama ayrı kararla kaybedeceğini düşünüyordum. Yani hakemlerin bir şekilde Umar'a yazacağını düşünüyordum bunu. Fakat öyle olmadı yani. Bu da böyle olmamasının bir etkeni de bence kafesin içinde yaptığı şovlar. Hani biraz hakemi de şeye ikna ediyor açıkçası yani. Hani ben bu adamla oynuyorum, ezdim geçtim mesajını o işte yere fırlatmaları, işte şu hareketleri falan bir şekilde onu yansıtıyor, hakemlere de geçiriyor yani. Ki bu arada ilk iki hatta ilk 3 round yakındı. Yani zaten büyük çoğunluğu hakemi 3'ü de galiba Umar'a vermişler ilk iki roundu. Ama o roundlar da yakındı yani. O yüzden hani özellikle 3. round kritikti. Bir şey yapması gerekiyordu Merab'ın. Bu şovunu ortaya katarak biraz renklendirmiş oldu. Biraz göz boyamış gibi de oldu diyebiliriz aslında. Ama elinin kırıldığına dair iddialar ki büyük ihtimalle de kırıldı. Yani bu muhtemelen performansını çok etkilemiştir. Ama benim kendi şahsi düşüncemdir. Eli kırılmamış da olsaydı Umar'ın, Merab bu maçı son 3 roundda yine Götürecekti yani ki hani bu takedown rekorunu kırdı GSP'nin, biliyorsunuz zaten. Yani inanılmaz. Merab'ın daha önce yendiği isimlere baktığın zaman, yine dalga geçerek yendiği o isimlere baktığın zaman Petr Yan. Ya bu adamı öyle bir yok etti ki Yan maçtan sonra korkuyordu. Merab'ın yanına yaklaşamıyordu işte. Henry Cejudo'yu tüp gibi taşıdı deyim yerindeyse. Ondan sonra Sean'ı öptü, kokladı, dalga geçti falan. Yani adam aynı şekilde hani şeyde Jose Aldo'yu da rahat gösterdi, kolay gösterdi. Bu adam yani daha kimi yenecek, ne yapacak bilmiyorum. Bir yandan da hani bu maçın rövanşını da açıkçası görmek isterim. Muhtemelen yine çok keyifli izlemesi bir maç olacaktır. Hani Merab'ı şeyden eleştiremiyorsunuz hani. Abi sürekli güreşiyor, yere alıyor, çok sıkıcı maç gösteriyor falan. Ya bilmiyorum, Merab'ın maçları hep eğlenceli geçiyor bence. Bir şekilde herkesi eğlendirebiliyor. Yani silahlarının sınırlı olduğunu kafes içinde belki söyleyebilirsiniz. Orada da şunu söyleyebilirim. Yani hani siz de görüyorsunuzdur zaten. Bir overhand gösterip arkasından tek dalıp single leg yere alıyor ve bunu çok sık ve düzenli bir şekilde uyguluyor. Herkes de biliyor bunu yaptığını ama önlem alamıyorsunuz bir şekilde. Yani bu da Merab'ın, Hamzat da bir şekilde yere alıyor. Engel olamıyorsunuz. Yani herkesin bir güçlü silahı var. Bunu da bence çok iyi kullanıyor. Ki Merab'ın maçtan sonra yaptığı açıklama da bence güzeldi kafesin içinde. Hani güzel motivasyonel bir konuşma da yaptı. Hani beni işte aşağıda gördünüz, underdog'tum ama ne yaptım ne ettim işte görüyorsunuz gibi bir konuşma yaptı. O da bir motive ediciydi yani. Buradan gaz alalım. Adamımızdır. Her zaman arkasındayız. Yani nasıl yeneceksiniz? Bizim gibi kafada olan insanlara maalesef böyle şeyler işlemiyor. Soyadınız Nurmagomedov olsa bir şekilde devam ediyoruz arkadaşlar.
Let's go, my friend. Let's go.
Let's go. Let's go. Önemli olan keyif almak. Merab da keyif alıyor bence yaptığından artık. İnsanlar da keyif almaya başladı tanıdıkça Merab'ı. Ya Umar'ın o front kick ve question mark kickleri ön ayağıyla çıkarttı, sağ ayağıyla çıkarttı. Etkili olamadı bir şekilde yani. Merab da bu silahı da mesela Umar'ın bilinen bir şeydi ama Merab bunu iyi çalışmış, analiz etmiş. Hemen şu hareketlerle yapamıyorsun mesajını da verdi zaten. Ya bir Nurmagomedov'u bu kadar kolay gösterip yere almak, yerde vurmak, neyse yani domine etmek, yani bunu açık söylemek lazım. Umar'ın kazandığını da düşünenler var. Hani eli sakat olmasına falan. Ama ben öyle düşünmüyorum çok. Merab yendi yani. Hani bunu bir kabul etmemiz lazım bir yandan. Ne düşündüğünüzün benim nezdimde şu anda bir önemi yok.
I don't give a fuck.
Bence Merab kazandı bu maçı. Günün sonunda da hakemler Merab'a vermiştir yani maçı. Bu maçın rövanşı olmayacaksa bu arada hani what's next ikisi için de ne gelir diye düşünüyorum. Yani bence Merab Umar rövanşını görürüz ama görmezsek Merab Yan maçını çok görmek isterim. Hani o da çok keyifli bir maç, eşleşme olabilir. Yine Merab'ın yeneceğini düşünüyorum bu arada ama rakip de kalmadı, bir yandan arıyorum. Bu olmazsa bu sefer Umar karşısında Petr Yan'ı görmek isterdim. Yani o da güzel bir eşleşme olabilir. Rusya vs Rusya güzel bir maç izleyebiliriz. Ama yani şunu da bence kabul etmemiz lazım. Adam sikleti temizledi. Hem de böyle eze eze dalga geçerek temizledi. Kimse böyle bir performans beklemiyordu. Hep underdog gelerek gelerek ilginç yani şeye benziyor biraz. Ya CV'ye bakınca acayip bir CV var ama yine de kimse bir şekilde güvenmiyor yani. Ulan bu adam yapabilir mi falan diye. Ama yapıyor. Helal olsun diyoruz. Onu da saygılarımızı sunuyoruz. 3 evetle <laughs> uğurluyoruz. Ve bence gecenin maçı bu maç olabilir. Prochazka ve Jamahal Hill, bir gönderme yapmamız lazım bence. Bir kanser hastası hanımefendiyi tartıya çıkarıp ona selam vermesi ve saçını kazıtması çok sempatikti. Çok büyük saygı kazandı bence. Hani zaten herkes çok seviyor. Prochazka'dan nefret eden, sevmeyen birini hiç görmedim şu ana kadar. Varsa da hani çok şahsi kişisel sebepleri vardır herhalde diye düşünüyorum. Bu maçın kaos halinde geçeceği çok belliydi. Yani nerede neyin ne olup bitmeyeceği böyle bir şey sis <laughs> bulutu görüyordum bu maçla ilgili kafesin içinde. Biraz da öyle oldu açıkçası. Bence Prochazka biraz kafa oyunlarını, yumruktan kaçmaya falan biraz çeki düzen mi vermiş diyeyim, ne diyeyim, ya da Jamahal Hill mi çok predictable'dı bilmiyorum. Yani bunu bir oturup konuşmak lazım. Siz de yorumlarda yazın lütfen. Prochazka daha böyle olgun gözüktü benim gözüme. Jamahal Hill her zamanki Jamahal Hill'di. Biraz o Prochazka'nın kaotik yaklaşımına çok cevap veremedi gibi geldi. Ama şunu da gördük. Bir yandan Jamahal Hill'in çenesi benim düşündüğümden daha sağlammış yani. O bir tane sol direk yediğinde Prochazka'dan laks diye yere düştüğünde hani ben gitti orada knockout olur falan diyordum ama tabii anlık düşündüğüm bir şey bu. Kalktı yani bir şekilde devam etti. İyi hasar almasına rağmen ki 3. roundda aldığı hasardan sonra da hani devam edebilir gibi bir izlenim verdi. Hani erken araya girdiğini söyleyenler de var hakemin ama yani araya girmeseydi bile yerde vuruşlarla muhtemelen bitirecekti. Yani aynı şey olacaktı. Biraz Jamahal Hill'in hasar almasını engelledi gibi bir şey oldu hakem.
Ama Prochazka Alex Pereira istiyor. Onu konuşuruz birazdan. Şimdi kafesin içini bir tamamlayalım. Ya adamın bir kere Prochazka'nın çok tuhaf bir stili var yani. Hani gardını alışı şey dedirtiyor. Hani böyle sokakta 14-15 yaşında çocuklar kavga eder de böyle gard alır yani. Hiç konuyla alakası olmuyor. Husumeti varmış <laughs> gibi bir gard alıyor yani böyle açık falan. Ona da şaşırıyorum ama yani işe yarıyor bir şekilde. Gerekirse yumruğu alnıyla dodge'layan bir adam yani bu Prochazka ama hani nefret etmek çok zor ya. Gerçekten çok sempatik bir yandan da hani şey iyi götürüyor. Olduğu kart mutlaka bir heyecan yaratıyor. Yani Jamahal Hill de bu arada tam tersi antipatik olduğu için ilgi çekiyor bir şekilde. Kimse sevmiyor. Yani koca etkinlikte, basın toplantısında vesaire yuhalanan herhalde bir tek o vardır. Ona da bir yandan şaşırıyorum hani. O kadar yuhalamaya şey yapmaya gerek yok ya. Kimseye <laughs> bir zararı yok yani. Kendi antipatikliğini kendisi yaşıyor ama Alex Pereira istiyor Prochazka. Bu sefer yeneceğim diyor ama yani yenilen pehlivan güreşe doymazmış falan diyor atalarımız. Bir yandan da hani kazanamayacağını düşünüyorum yine bir rövanş daha olsa ama biliyorsunuz Ankalaev ve Pereira maçını da açıkladı UFC. Muhtemelen o maçın galibiyle yapar. Hani Alex Pereira'yı direkt ister mi bilmiyorum. Ne bir kemer maçı olacağını öngördüğü için Alex Pereira'yı istiyor da olabilir. O maç için de ayrıca detaylı bir şekilde konuşuruz. Diyerekten ufaktan da bir Jailton Almeida'yı da övelim istiyorum. Spivak maçında hani yine kısa süren bir maç oldu. Bütün maçlar ilk roundda tak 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 gidecek gibi bir hissiyat verdiler Kevin Holland ve Jailton Almeida maçları. Yani Jailton Almeida'yı ben bu arada Ciryl Gane karşısında görmek çok isterim. Ciryl Gane'ı da yenebileceğini düşünüyorum. Yani Almeida Spivak'ı kolay gösterdi ama hani adamın kafesteki duruşu, iri olması falan yani acayip bir hype yaratıyor bende. Hem sert elleri var Almeida'nın hem de yerde gerçekten jiu-jitsu konusunda tehlikeli. Bence yani Spivak'ın orada oyun planında bilmiyorum yani. Bunu söylemek bize düşmez ama ben yerde Almeida ile bir oyun içine girmez, ayakta vuruşlarla devam etmeyi tercih ederdim Spivak yerinde olsam. <laughs> Bir de Jailton Almeida yanlışlıkla Las Vegas'ta olduğunu sanıp I love you Las Vegas tarzı böyle bir şeyler söyledi. Sonra hemen özür diledi. O da sempatik ve komik anlardan biriydi. Diyerekten videoyu ufaktan kapatma vakti geldi arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayalım. Beğenileri eksik etmeyelim. Devam etmek için sizin desteklerinize ihtiyacım var. Bekliyorum. Herkese kucak dolusu sevgiler. MMA ile kalın.